Yedi Başak İnsani Yardım Derneği Gaziantep Şube Başkanı Mustafa Bulut, yurt içinde ve dışında ihtiyaç sahibi insanlara yardım eli uzatmaya çalıştıklarını söyledi. Ay Medya Grup Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Ay'ı ziyaret eden Mustafa Bulut, çalışmaları hakkında çeşitli bilgiler verdi. Bulut, bağış yapmanın azaltmadığını tam tersine çoğalttığını belirterek, paylaşmak bizi biz eder, bizi kendimize getirir. Astım hastaları nefes alamadıkları için değil, nefes veremedikleri için boğulurlar. Bizler de kazandığımız ve biriktirdiğimiz zaman değil, kazandığımızı veremediğimiz zaman boğuluruz dedi.
Bağış yapmak, paylaşmak azaltmaz, paylaşmak çoğaltır. Paylaşmak bizi biz eder, bizi kendimize getirir. Astım hastaları nefes alamadıkları için değil, nefes veremedikleri için daralır, boğulurlar. İşte biz de aldığımız, topladığımız, biriktirdiğimiz zaman değil, o aldığımızı, kazandığımızı, biriktirdiğimizi veremediğimiz zaman daralıyoruz. Verdiğimiz zaman rahatlayacağız. Hac suresinde Rabbimiz bize şöyle buyuruyor. Kestiğiniz kurbanların ne eti ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Ancak sizin niyetiniz ve takvanız Allah'a ulaşır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bize şunu tavsiye ediyor. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Onun derdiyle dertlenir, onun sıkıntısını kendisine sıkıntı eder. Yine Efendimiz Aleyhisselam devamen der ki, bir Müslümanın sıkıntısını giderirseniz Allah da sizin sıkıntınızı giderir. Türkiye şu anda dünyada en fazla insani yardım yapan bir ülke. Gerçekten bizim aziz milletimize de bu çok güzel yakışıyor. Yetim gerçekten dünyanın bir kanayan yarası. Şu anda dünyada tahminen 400 milyon çocuğumuzun yetim olduğu tahmin ediliyor. Efendimiz Aleyhisselam da bir yetimdi ve biz tüm yetimleri onun hürmetine seviyoruz. Yetimler bu toplumun aynı zamanda bir duası, bir sigortası. Dünyada savaşlar devam ediyor. Bu savaşlar neticesinde annesini, babasını ya da her ikisini kaybeden çocuklar var. Bu çocukların yüzü solmasın. Bunlar sokakta ucuz işçilik olmasın. Organ mafyasının ya da fuhuş çetesine ele düşmesin. Bu çocukları biz sahiplenelim. Dini, dili, ırkı, rengi ne olursa olsun, dünyanın neresinde bir mazlum varsa, akşam yatağına aç yatıyorsa ve bunun annesi babası yoksa biz bu yetimleri sahiplenmek durumundayız. Bir çocuğun yetim sayılabilmesi için illa da annesinin babasının olmaması gerekmiyor. Bugün toplumda sosyal yetimlik diye bir kavram var. Annesi var, babası var. Ancak annesinden babasından yeteri kadar ilgi ve şefkat göremiyor. Sosyal yetim olarak bunları da adlandırıp yine bu kardeşlerimize de sahip çıkmak durumundayız. Bir yetimin elinden tutup Onun gönlünü hoş edersek biz inanıyoruz ki Allah'ın rızasını kazanmış olacağız. Gerek kendi ülkemizde gerekse kriz bölgelerinde yüzlerce yetimin şu anda hamiliğini yapıyoruz. Her ay düzenli olarak bunlara bağış gönderiyoruz. Hayata tutunmalarını sağlıyoruz. Şu anda dünyada açlıkla mücadele eden milyonlarca insan var. Her akşam yatağına aç olarak giren dünyada yaklaşık 850 milyon insan var. Bir taraftan da bakıyoruz, obeziteyle mücadele eden insanlar var. Dünyada yaklaşık 1 milyar obeziteyle mücadele eden insan var. Yani açlıkla mücadele eden insanlarla obeziteyle fazla yemekten dolayı ya da dengesiz beslenip hareketsiz kalmaktan mütevellit bu insanların sayısı birbirine yaklaşık örtüşüyor. Buradaki israfı önleyebilirsek, buradaki kaynakları düzenli kullanabilirsek, Afrika'daki aç insanları ve dünyadaki açlıkla mücadele eden insanları çok rahat bir şekilde sürdürülebilir hale getirmiş olacağız. Hayata geçirdiğimiz sürdürülebilir kalkınma projeleriyle örneğin şu anda Yemen'de bakkal projesini hayata geçirdik. Tespiti yapılan fakir insanlara önce eğitim veriyoruz. Eğitimde başarılı olan insanlara dükkan açıyoruz. Dükkanını, kirasını karşılıyoruz. İçindeki malzemelerini, örneğin terazi, gerekli dolap, raf ve malzemelerle birlikte kendisine bakkal dükkanını veya manav dükkanını teslim ediyoruz. Artık bu insan bizim için yardım alacak bir insan değil, gelecekte yardım verecek bir insan pozisyonunda olacak. Afrika'da tarım projesini yakın zamanda hayata geçiriyoruz. Evet. Yine sürdürülebilir kalkınma çerçevesinde Afrika'da ve Suriye'de süt keçisini çalışıyoruz. Bir aileye 3 tane keçi veriyoruz. 3 keçi ne olur, ne yapar demeyelim. Bir ailenin hayatını değiştiriyor. Yakın zamanda 3-5 sene içerisinde orta dereceli bir sürüsü oluyor. Ondan sonra bunun yavrularını satarak ailesinin geçimini sağlıyor. Sütünden kendisi de kullanıyor. Satarak yine çocuklarının mutfağın ihtiyaçlarını karşılıyor. Yine bu anlamda hayata geçirdiğimiz yumurta tavuğu projesiyle bir aileye 20 tane yumurta tavuğu, bir aileye 20 tane tavuk veriyoruz. O tavuğun yanında kullanacağı yemini de hediye ediyoruz. Bu yetim aile evinde kendi çocuklarının yumurta ihtiyacını karşılıyor öncelikli olarak. Afrika'da, Bangladeş'te ve dünyanın farklı noktalarında susuzlukla mücadele eden Milyonlarca insan var. Şimdi biz Yedi Başak olarak başlattığımız su kuyusu projeleriyle bu insanların su ihtiyacını karşılıyoruz. Ancak kuyunun ötesinde bu işin su ve sanitasyon, su şebekesine dönüştürülerek ya da çok derin su kuyuları kazıp güneş panelleriyle bunu depoya ulaştırıp hem insanların içeceği temiz suyu ulaşması hem hayvancılığın ve tarımın gelişmesi adına bu projelerin hızlı bir şekilde uygulanabilir hale getirilmesi lazım. Biz de tam bu noktada bu projeleri sürdürüyoruz. Buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bir insanın içecek temiz suyu yok ya da çadırda yaşıyor, elektriği yok, suyu yok. Yani bu insanın daha neyini konuşacağız? Adamın elektriği yok, suyu yok, ihtiyaç var ve oturacağı bir ev yok. 15 metrelik, 12 metrelik çadırda yaşıyor. İşte bu insanların ben tüm dinleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Gelin bir dakika empati yapalım. Oturduğumuz ofislerimizde, evlerimizde 5 dakikalığına elektriği kapatalım, klimaları kapatalım, televizyonumuzu, internetimizi, cep telefonu kapatalım ve kendimizi o insanlar yerine koyalım. Bakalım hayat nasıl oluyor? Elektrik olmadan, su kullanmadan. Bu insanların bizim de onların üzerinde, onların da bizim üzerimizde hakları var. Böyle bir empati yaparak, kendimizi onların yerine koyarak bağış yaparken de bunu düşünelim.